Allah onu öyle imtihan ediyor. Rabbimiz beni de böyle imtihan ediyor diyerek o kardeşimize karşı nebevi bir gözle bakmaya çalışırım. Efendimizin etrafındaki fakirleri hatırlarım. Rabbimizin peygamberimize indirmiş olduğu o ayetleri tekrar bir gözümün önüne getiririm. O insanlarla beraber olmak, o insanlarla beraber yürümek, Allah'ı zikreden kimselerle aynı meclisi paylaşmak. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Rabbimin büyük bir lütfu olarak değerlendiririz. Hemen bu konuda sahabe dönemine bir göz atalım. Ebu Zer ile Bilal-i Habeşi radıyallahu anhuma arasında cereyan eden o hadiseye tekrar bir göz atalım. Ebu Zer ne demişti? Siyah kadının oğlu demişti, değil mi? Zenci kadının oğlu demişti. O zamanki ifadeyle bir tahkir etmeye çalışmıştı. Toplum içerisinde ezmeye çalıştı. Bilal-i Habeşi geldi, onu peygamberimize şikayet etti. O zaman ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Ebu Zer, sen hala cahiliye dönemindeki gibi mi davranıyorsun? Hala sen cahiliye kanı mı taşıyorsun? İmanla birlikte senin bütün vücudundaki, bütün damarların içerisindeki kanın değişmesi lazımdı. Sen hala cahiliye özelliklerini mi taşıyorsun buyurmuş. Bu sitem hepimizedir. Bir Müslüman kardeşini renginden dolayı, boyundan dolayı, fakirliğinden dolayı bakış açındaki rengin değişiyorsa hala cahiliye adeti senin üzerinde var demektir.
Sen Ebu Cehillerin çıkmasını mı bekliyorsun? Yani birileri çıkacak sana diyecek ki ben Ebu Cehil'im diyecek. Aa, o zaman ben peygamberimizin yanına gideyim. Böyle bir durum beklemeyin. İsimler değişir ama şahıslar aynı ruhu yaşayan şahıslar yine devam edecektir. Ebu Leheb öldü ama Ebu Leheb türündeki insanlar hala yollarına devam ediyorlar. Biz şu zamanda da bir cahiliye dönemi yaşıyoruz. Ama o cahiliye ahlakını almayacağız biz. Bütün Müslümanlar benim kardeşimdir. Bütün zayıf olanlar benim kardeşimdir. Bütün mahzun olan kimselerle ben birlikteyim. Suriyeli kimseler benim kardeşimdir. Onları ben yadırgamam. Onları ikinci sınıf Müslüman görmem. Eğer bu iş fazilet meselesi renkle olsaydı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ezanı Muhammedilerini Bilal-i Habeşi'ye bırakmazdı. Bu iş liyakat işidir. Düşünsenize, bütün orada mevcut bulunan Müslümanlara Allahu Ekber, Allahu Ekber nidasıyla çağıracak olan vazifeli Bilal-i Habeşi olmuştur. Niye? Sesi gür bir kimseydi. Bunlar bizim için önemlidir. Bakın bununla ilgili başka bir olay nakledeyim. Mukavkıs denilen o Rum imparatoruna tebliğ için Müslümanlar gelmişler ve onlar arasında da esmer, onların arasında başkan olarak da siyahi, pek yakışıklı olmayan bir Müslümanı tercih etmişler. Onu lider olarak göndermişler Mukavkıs'ın yanına. O Mukavkıs da bakmış tipine, korkmuş biraz. Yani uzun boylu, işte biraz itici gelmiş kendisine. Siyahi olduğundan dolayı bir de ürperince, ya siz başka bir kimseyi bulamadınız, başka birisini lider olarak seçseydiniz deyince oradaki kimseler, Müslümanlar diyorlar ki hayır, bizim aramızda ilmi ve kelam bakımından aramızda en iyi o olduğundan dolayı bunu tercih etmişizdir demiştir. Burada büyük bir ders var bize. O zaman kimsenin rengine bakmayacağız biz. Kimsenin boyuna bakmayacağız. Kimsenin gözünün rengine göre mevki biçmeyeceğiz biz.
Kim bir işe ehilse o kimseye onu vereceğiz. Kimin tipi bozuk diye, herhangi bir kimsenin tipi bozuk diye o kimseye yanaşmamazlıktan Allah'a sığınırız. O benim kardeşim. Biz imanda, davada birleşmişiz, buluşmuşuz. Elhamdülillah deriz, kucaklaşırız o kardeşimizle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam La yanduru ila innallaha la yanduru ila suvarikum ve envalikum velakin yanzuru ila kulubikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Muhakkak ki Allah sizlerin mallarınıza bakmaz. Allah sizin suretlerinize bakmaz. Ya bizim katımızda, bizim bakış açımızda mal da tip de önemli. Biz öyle bakıyoruz genelde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, Allah ona bakmıyor buyuruyor. Niye? Malı veren kim? Bakın dersimizin ilk girişine geldik yine. Malı veren kim? Allah. Sureti veren kim? Allah. Allah verdi bunu. Kimse daha önceden bir dilekçe yazıp da ya Rabbi benim gözlerimin rengi şu olsun deme hakkına sahip oldu mu? Hayır. Allah imtihan için hepimizin boyunu farklı yarattı. Hepimize farklı gözler verdi. Hepimize farklı suretler verdi. Hepimize farklı kabiliyetler verdi. Ama Allah hiçbirimizin ne malına bakıyor ne de suretine bakıyor. Nereye bakıyor peki Allah? Yani neye itibar ediyor? Velakin yanduru ila kulubikum ve amalikum. Allah sizin yaptığınıza ve kalplerinize bakıyor.